Selamünaleyküm. Türkiye'nin ve özellikle İstanbul'un Z kuşakları gözünüz aydın. Siz AK Parti hükümeti kötüleyecektiniz, yani sözde cezalandıracaktınız. Öyle bir cezalandırdınız ki kendinizi. Kendinizi cezalandırmadınız. Ananızla babanızı cezalandırdınız. Çünkü çalışmıyorsunuz. Ananızın babanızın maaşıyla, ananızın babanızın emekli maaşıyla, o adamların zorla biriktirdiği üç beş kuruş parayla hayatınızı sürdürüyorsunuz siz. Ama siz kimseyi cezalandırmadınız. Siz ailenizi cezalandırdınız. Siz İstanbul'u cezalandırdınız. Siz kendinizi ceza, sizin için hiç fark etmez. Bugün ne demek ya, şurada altı ay içinde yüzde yüz elli ya yüzde iki yüze yakın zam ya. yüzde iki yüze yakın zam yaptı. Öğrencisine, ailesine bugün çoğu insan İstanbul'un yüzde otuz beş, yüzde kırkı toplu taşımayla gidiyor. Siz bu yüzde otuz beş, yüzde kırkı cezalandırdınız. O yüzde otuz beş, yüzde kırkı size ettiği beddua var ya, iki mahşerde, iki cihanda yakanızda yılan olacak, boynunuza sarılacak sizin. Her şey iyi olacak. Ha? Her şey iyi oldu. Çok güzel oldu şu anda. Her şey çok güzel oldu. on altı milyonun başkanıydınız. on altı milyonun başkanıydı. on altı milyonun başkanı değil. Sizin gibi salakların başkanıydı o. Alın şimdi bu cezayı götür. Tövbe yarabbim, beni şimdi zorla konuşturacaksınız. Yazık günah değil mi ya? Bu insanların emek ekmeğine göz diken. Otobüs ya, bir binde otobüs ya, başka bir aracı yok adamın ya. Yok yok. Adamın bir bisikleti bile yok ya. O toplu taşımayla gidip geliyordu adam. Emekli maaşını ona göre ayarlamıştı. Yahut da çalıştığı maaşı ona göre ayarlamıştı. Kimi cezalandırdınız şimdi siz? İmamoğlu'nu mu cezalandırdınız? AK Parti'yi mi cezalandırdınız? C H P'yi mi cezalandırdınız? En büyük cezayı, en büyük kazığı ananıza babanıza attınız lan. En büyük kazığı kendinize attınız ya. Yazıklar olsun size mi? Yazıklar olsun. Ve hala de İmamoğlu'nu destekleyip hala İmamoğlu için bu adam dürüst, bu adam iyi deyip peşine giden zavallı insanlar. Yazıklar olsun sizlere ya. Şu İstanbul, güzelim İstanbul'u ne hale getirdi ya. Şu güzelim İstanbul, şurada barajda yüzde on sekiz. on beş günlük su kaldı barajlarda. Hiçbir çözüm aramıyor. Hiçbir şey aramıyor. Düşmüşler partinin peşine, düşmüşler koltuğun peşine. O gitsin bu gelsin, bu gitsin o gelsin. Yok ben genel başkan olacağım. Ulan ülkenin bir derdine düşün ya. Bir İstanbul'un derdine düşün ya. Biz altmış yıldır İstanbul'da. İstanbul'un ne olduğunu biz çok iyi biliyorduk. Ama biz sizin gibi salaklara anlatamadık. Sizin gibi Z kuşağı denen salaklara anlatamadık biz. Yazık günah, yazık günah ya. Şu güzelim İstanbul'una yazık günah ya. on sekiz gün yirmi gün su, su kalmış ya. on sekiz yirmi günlük su kalmış.
Cenab-ı Allah'a kurban olayım işte, yağmur da yağdırmadı. on sekiz yirmi gün sonra ne yapacaksınız ya? yüzde yetmişiniz cenabet gezeceksiniz ya. Z kuşakları için diyorum bunu. Z kuşağı, diğerler için demiyorum ben. Diğerler insanlar ne yapar ne eder, bir yerle bir şeyle bulurlar, gusül abdestini alırlar. Sizin Z kuşaklar, kuşakların yüzde yetmişi cenabet gezeceksiniz siz. Yüzünüzü yıkamaya su bulamayacaksınız siz. Oradan buradan taşıma suyuyla su getireceksiniz evinize, ocağınıza. Tabi getirirsiniz tabi. Nasıl eşekler var ya, babaları analar getirecek ya. Evlatlar da yıkanacak. Evlatlar yüzünü yıkayacaklar. Hazır sofra önünde, hazır ekmek önünde, hazır yemek önünde. Nasıl su aksa da akmasa da baba getirecek nasıl olsa. Yahut da anne getirecek. Anne bir çözüm bulur, baba bir çözüm bulur. Hiç umrunuzda bile değil sizin çünkü. Cebinizdeki paranın yüzde seksen, yüzde iki yüzünü aldı ya. Yüzde iki yüzünü aldı ya. Ne yapacaksınız şimdi düşünün az şurada. Gerçi bir altı yedi ay kaldı ama inşallah gene verirsiniz de bir on beş yıl daha cezalandırırsınız. Ananızı babanızı cezalandırırsınız. Kimseyi cezalandırmadınız oğlum siz ya. Hiç kimseyi cezalandırmadınız. En büyük cezayı, en büyük kazığı ananıza, babanıza ve ablanıza attınız. Abinize attınız. Abi bana bir beş lira ver, abi bana on lira ver. Zavallı abi ne yapsın, çırpınsın dursun. Abla da ciğer dayanmıyor, ne yapsın, çırpınsın dursun. Baba evlat atamıyor, çırpınsın dursun. Anne aynı vaziyette keza öyle. Cebinden biriktirdi pazar parasından, ekmek parasından, tezgah parasından, şundan bundan üç beş kuruş biriktirmiş. O ne yapsın, ortada kalmış, çıkarıp veriyor. Siz de krallar gibi yaşıyorsunuz. Telefon, elinizdeki telefon otuz otuz beş bin lira telefon. on dokuz yirmi yaşındaki manita kolunuzda. O kahve senin, bu kahve benim. O A V M senin, bu A V M benim. O bar senin, bu bar benim. Yazıklar olsun sizlere ya. O annenizin, babanızın verdiği para, ablanızın verdiği para, abinizin verdiği para size zehirli zıkkım olacak oğlum ya. Size zehirle zıkkım olacak ya. Hadi göreceğiz sizi. altı ay, sekiz ay sonra göreceğiz bakalım sizi. Adamlar koltuk sevdasına düşmüş. Parti de, şey, hükümet devlet, şey, devlet derdinde değiller ya. Ülke derdinde değiller bunlar ya. Görmüyor musun? İkide bir zırt zırt meclisi topluyorlar. Ne, ne toplandınız, ne toplandınız, ne konuştunuz? Hiçbir şey konuşmadınız. Kuru kuruya kuru gürültü. Tatil oldu olalı üçüncü, te, üçüncü sefere topluyor kurultay. Şeyi topluyor, meclisi topluyor. Neyi topluyorsun, ne konuşacaksın ya? Hiçbir şey yok. Kuru bir hava ortaya atacaklar. Gündem değiştirmek için. C H P'nin kendi gündemini değiştirmek için.
Uyanın artık ya. Uyanın, bize çektirmeyin. Biz zaten yıllarca çektik. Bari sizin geleceğinizi karartmayın ya. Kendi geleceğinizi karartmayın. Kendi geleceğiniz zaten kararıyor. Bırak doğacak çocuğunuzun geleceğini karartmayın ya. Şu anda ben Avrupa'dayım. Ben Avrupa'yım. Şu anda Çekya'dayım. Almanya'sı, Fransa'sı, İtalya'sı, İspanya'sı, Çekya'sı almış başını gitmiş ya. Hiçbir şey alamıyorsun ya. Hiçbir şey alamıyorsun ya. Orada beş liraya aldığını burada kırk liraya alıyorsun ya. Orada Türkiye'de on beş liraya aldığını burada altmış altmış beş liraya, yetmiş liraya alıyorsun ya. Türkiye'den aldım iki milyar alışveriş yaptım geldim. Bitmek üzere. Şimdi sancı tuttu beni. Kazandım parayı burada yiyeceğiz. Kazandım parayı burada yiyeceğiz. Gerisini geri Türkiye'ye gideceğim de. Türkiye'de gene bir buçuk iki milyar alışveriş yapacağım. Bana bir buçuk iki ay gidecek. Sen burada iki milyar alışveriş yapacaksın. iki milyar alışveriş kaç para biliyor musun? seksen euro. iki günlük yiyeceksin. iki günlük. iki günlük yiyecek ya. Neresine giderse en ucuz Almanya diyorduk. Almanya'da uçmuş baş, almış başını gidiyor ya. Bir ekmeğe on iki on üç sente alıyorduk ya. on iki on üç sente alıyorduk. Şimdi iki euro olmuş ya. iki euro olmuş bir ekmek ya. O da bir tanesini kedinin önüne koysan kedi doymaz ya. Senin patates, soğan, domates dediğin orada var ya, burada kaç para biliyor musun? Burada şu anda seksen seksen beş bin lira kilosu. Yazıklar olsun ya. Bırakın artık kendinizi cezalandırmayı, bırakın artık. Bizi cezalandırmayın ya. Bizi cezalandırmayın ya. Ülkeyi cezalandırmayın ya. Ha şunu söyleyeyim. dokuzuncu aydan sonra bak bunu unutmayın, bunu not alın. dokuzuncu aydan sonra onuncu ayın sonuna kadar ne yaptınız yaptınız. Ondan sonra zaten bir şey yapamayacaksınız. onuncu ayın sonundan sonra bu ülkenin önünü kimse kapatamayacak. Bu ülkenin önünü hiç kimse kapatamayacak. Bunu bilin yalnız. Bunu bilin bak, onuncu ayın sonundan sonra on birinci ayın beşi, altısı ve onu on beşi olmayacak. Hiç kimse bu ülkenin önünü kapatamayacak. Zaten şu anda o onuncu aya yaşatmamak, kaoslar yaratmak, şunu yapmak, bunu yapmak. Sosyal medyada paylaşmışlar ya. Sosyal medyada paylaşmışlar ya. Dört buçuk dönüm domates tarlasını adam diyor ki, köylü diyor ki benden parasını verdiler aldılar ama gelip toplamadılar diyor. Dört buçuk dönüm ne de, demek, ne demek domates biliyor musun? Kaç ton domates demektir? Kaç tır domates demektir? Benim diyor paramı verdiler diyor, gittiler diyor, bir daha da gelmediler diyor. Domates çürüdü tarlada diyor. Şimdi söküp atacağım ben diyor. Adamlara da ulaşamıyorum diyor.
Bu hainlikler bitmeyecek bu ülkemizde. Bin yıldır bu peşimizde. Peygamber Efendimiz'den beri peşimizdeler. Peygamber Efendimiz'den beri bizi yıkmaya çalışıyor. Bizi öldürmeye çalışıyor. Bizi bitirmeye çalışıyorlar. Ama bizim güvendiğimiz bir insan var. Biri var, pardon, özür dilerim. Şerbe şerbe Rabbim. Bizim güvendiğimiz biri var. O da Ya Rabbim Ya Resulallah. Allah'tan başka kimseye güvenmiyoruz biz. Dış, dış güçlere güvenmiyoruz. İçimizdeki hainlere güvenemiyoruz ki. Dışarıdaki hainler bizi bitir. İçimizdeki hainler bitse dışarıdakiler bitecek zaten. Dışarıdakiler öbürünü çabuk bitireceğiz biz. Ama içimizdeki hainleri bitiremiyoruz biz. Ama o da bitecek. onuncu ay son, onuncu aydan sonra var ya, göreceksiniz siz ya. Göreceksiniz, bunu unutmayın. Dikkatli olun, akıllı olun ya. Şu gelen zamlara bakın, hakikaten doğru söylüyor. Belediyenin zamına bakın ya, ekmek ya. Ekmek bugün belediyenin ekmeği ya. beş lira yapmışlar. Yediğin ekmek ya. Bir otobüs, bir öğrenci ya. Bir baba evde üç tane öğrenci var ya. on beş gidiş, on beşte geliş altmış lira günlük. üç kere altı on sekiz, bin sekiz yüz lira. iki bin lira sırf öğrencinin otobüs bileti ya. Bu küçük çocuklar için. Bunun büyüklerini hesapla. on beş liradan hesapla. on beş gidiş, on beşte geliş altmış lira. on beşte normal ara bindiğini düşün. altmış, yetmiş beş lira. iki buçuk, iki bin iki yüz lira para yapıyor ya. Nasıl çıkacak baba bu işin altından şimdi? Anne nasıl çıkacak bu işin altında? Abi kaç gün verecek bu parayı buna? Ablası ne kadar verecek bu parayı buna? Z kuşağı size söylüyorum. Akıllı olun ya. Akıllı olun, bu ülke gitti mi bir daha geri gelmez ama gitmeyecek. Sizlere kalmayacak bu ülke. Sizlere kalmayacak. Bugün sekizinci ayın dokuzu iki bin yirmi üç. Allah Cenab-ı Allah inşallah önümüze aydınlık ve refah kavuştursun. Cahil insanlara ve ve hain insanlara Cenab-ı Allah bu ülkeyi teslim etmesin inşallah. Allah'a emanet olun.